Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine bugün Alize Diva markasıyla karşınızdayım, ip ile. Şöyle pudra pembesi diyelim bir ipim var. Yazlık bir ip Diva, bildiğiniz üzere yazlık iptir. Şöyle her zamanki gibi tığım dört numara bir nokta altmış milim hanımlar. Çok güzel yazlık bir model yapacağım. Yani isterseniz yazlık olarak kullanırsınız, isterseniz diğer ipleri kullanırsanız mevsimlikte kullanabileceğiniz harika bir model. Şöyle modelimiz zincirin üstüne kuruluyor hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle bir miktar zincir çekeceğiz. Herhangi bir sayı vermiyorum. Sadece model göstereceğim, anlatımını yapacağım hanımlar. Onun için bir miktar zincir çekeceğiz. Siz ne yapacaksanız zincirinizi fazla fazla çekin. Modelinizi kurduktan sonra fazla kalan zincirimizi zaten kesebiliyoruz hanımlar. Öyle bir avantajı var zincir üstüne kurmanın. Evet hanımlar, ben zincirlerimi çekerken henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın hanımlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi ve öne çıkması için. Şöyle biraz daha örmek istiyorum. Yeter bu kadar benim için. Şöyle bunu tutayım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İpimi doladım. Şöyle tuttuğum zincirin içine bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane zincir atlıyorum altta, bakın hanımlar. Bir tane atlıyorum, ikinciye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncüye üç tane atlıyorum. Dördüncüye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım hanımlar. bir, iki, biri atlıyorum ikinciye. İkinciye şöyle bir trabzan yapıyorum. Kapatmıyorum. İpimi doladım, hemen yanındaki zincire battım. Bir trabzan yaptım, kapatmadım. Şöyle çektim, kapatmadım. üç tane trabzanım oldu hanımlar. Şöyle netleştireyim. Evet, üç trabzanım oldu. Üçünü bir kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane zincir atlıyorum, ikinciye sık iğne ile sabitliyorum.
Zincirimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, ikinciye şöyle bir trabzan yaptım. Bir kere çektim, bıraktım. Yanındaki zincire battım. Bir trabzan çektim. Bir kere çektim, bıraktım. İpimi doladım. Bir sonrakini zincire battım. Şöyle yan yana üç tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Birinci atlıyorum, ikinci zincire sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincire sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, bir tane atlıyorum ikinciye. Şöyle trabzan yapıyorum. Bir kere çekiyorum, duruyorum. Yandaki zincire battım, bir kere çektim, durdum. İpimi doladım, bir sonrakine bir kere çektim, durdum. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir tane zincir atlıyorum, ikinciye sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne ile sabitliyoruz hanımlar. bir, iki, üç. üç zincir, ipimi doladım, bir atlıyorum ikinci zincirin içine. Bakın, birinci zinciri atlıyorum, ikincinin içine trabzan yapıyorum. Bir kere çekiyorum, duruyorum. İpimi doladım, yandaki zincire bir kere çektim, durdum. Bir sonrakine bir kere çektim, durdum. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir tane atlıyorum, ikinciye sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncü zincire sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, üç zincir çektim. Bir zincir atlıyorum ikinci zincire, birini atlıyorum ikinciye. Aynı şekilde bir zin-, trabzan bir kere çektim, durdum. İkinci trabzanı bir kere çektim, durdum. Üçüncü trabzanı bir kere çektim. Hepsini bir kapatıyorum. Bir, bir zincir çektim. Bu kadar benim için yeterli hanımlar, çok uzatmayayım. Şöyle bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın, bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim, hemen şöyle şuraya batıyorum, sık iğne ile kapattım.
Bunu kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi doladım. Şu beşli zincirimin tam ortasına batıyorum. Şöyle trabzan yaptım. bir. İpimi doladım, aynı yere battım. iki. İpimi doladım, aynı yere battım. üç, dört ve de beş. beş tane trabzan aynı zincirin içine yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın şöyle şuraya. Hepsi topladığımız yere var ya, onun içine batıyoruz. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doladım. Diğer beş zincirimizin tam ortasına batıyoruz. Trabzan. Çok güzel bir model hanımlar. Bu modelden çok güzel yelek yapabilirsiniz. Bluz yapabilirsiniz. Yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Yazlık hırkalar yapabilirsiniz. Şöyle isterseniz astarlayıp çanta bile yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Şal yapabilirsiniz. Etol yapabilirsiniz. beş, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şunu topladığımız yere. Şuraya beşini bir topladık ya. Batıyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doladım zincirimin tam ortasına. beş tane trabzan aynı yere yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şu hep birlikte topladığımız trabzanların tepesine. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Şu beşli, bakın arada beş tane beşli zincirimiz var ya, zincirimizin ortasına, tam ortadakine şöyle aynı yere batıp beş tane trabzan aynı zincirin içine yapıyorum hanımlar. üç, dört ve de beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şu birlikte topladığımız trabzanların tam tepesine batıyoruz. Bu şekil zincirimizin içine bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım ve diğer zincirin tam ortasına beş tane trabzan.
bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş zincir çektim. Şu tekli trabzanımızın tepesine batıyoruz hanımlar. Bu şekil. bir iki üç dört beş, şöyle altı tane zincir çekelim. Hatta yedi tane çekelim. İpimi doladım. Bakın hanımlar, ilk trabzanım değil. Şu ilk trabzana batmıyorum, ikinciye batıyorum. Bir trabzan yaptım, çektim, durdum. İpimi doladım, ikinci trabzana battım. Çektim, durdum. İpimi doladım. Üçüncü trabzana battım, çektim. Bakın üç trabzanım oldu, hepsini bir kapattım. Bakın şurada şurada birer tane trabzan bırakıyoruz. Bu başta bir tane, bu başta bir tane. Bakın ortaya batıyoruz. İkinciye, her seferinde ikinciye, baştakine batmıyoruz hanımlar. bir iki üç zincir. üç zincirimi çektim. Bakın burada ilk zincirim değil, ikinci zincire hemen batıyorum. Sık iğne ile. Ortaya batmıyoruz. Hemen önümüzdeki ilk zincire değil, ikinci zincirin içine batıyoruz. bir iki üç dört beş zincir. Diğer zincirin içine geçiyoruz. Bakın birinci değil, hemen ikinci. Yani buradan giderken dördüncü zincire batıyoruz bu şekilde hanımlar. bir iki üç zincir, ipimi doladım. İlk trabzanım değil, ikinci trabzanın tepesine. İpimi doladım. Bir kere çekiyoruz, duruyoruz. Aynı şekilde üçüncüyü de. üç tane trabzanımızı yaptım. Hepsini bir kapatıyorum. Bir sıkılaştırma, üç tane zincir çekiyorum. Hemen bakın hanımlar, birinci değil ikinci zincirimin içine sık iğne ile sabitledim zincirimi. bir iki üç dört beş zincir. Yine karşıya geçiyoruz. Bakın hemen trabzanlarımın önündeki zincir değil ikinci. Şöyle hemen buradan giderken beş zincirimiz var, dördüncü zincire. bir iki üç zincir, ipimi doladım. İlk trabzan değil ikinci trabzanın tepesine.
bir iki üç zincir. Hemen birinci zincir değil ikinci zincire. bir iki üç dört beş zincir. Aynı şekilde bakın karşıdaki diğer zincire geçiyoruz. Hemen dibindekine değil ikinci. bir iki üç zincir, ipimi doladım. İlk trabzan değil ikinci trabzan. Kapatmıyoruz, ipimi doladım. Bazen unutabiliyoruz hanımlar, kusura bakmayın. Şöyle üçünü bir kapatıyorum. bir iki üç zincir. İlkine değil ikinci zincirimize batıyoruz. bir iki üç dört beş zincir. Yine burada dibindekine değil hemen sonrakine, bir öncekine. bir iki üç zincir, ipimi doladım. İlk trabzan değil ikinci trabzana. Bir sonrakine, bir sonrakine. Hepsini bir kapattım. bir iki üç zincir çektim. Hemen ilkine değil ikinciye battım. bir iki üç zincir çektim. İpimi iki kere doluyorum. Şöyle şu trabzanlarımın tepesine batıyorum. bir iki üç, şöyle kenar yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde bir iki üç dört beş zincir, modelimi çevirdim. Pardon hanımlar, burada üç tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. İpimi doladım. Şu trabzanımın tepesine bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı yere battım. iki zincirimizle beraber üç tane trabzanımız olmuş oldu hanımlar. bir iki üç dört beş zincir çektim. Bakın şu topladığımız trabzanların hemen tepesine batıyoruz. Bu şekil sık iğneyle. bir iki üç dört beş zincir, ipimi doladım. Şu beşli zincirimizin tam ortasına modelimizi kaydırdık hanımlar. Trabzan yapıyoruz. Bakın ipimi doladım. Aynı zincirin içine battım. Trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan hanımlar. Şöyle tekrar beş tane trabzan aynı zincirin içine yapıyoruz. bir iki üç dört beş zincir.
Şu birlikte topladığımız trabzanların tepesine şu şekil bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doladım. Bakın buradan direktmen şu beşli zincirimizin içine, tam ortadaki zincire trabzan yapıyoruz. Aynı yere beş tane trabzan yapıyorum hanımlar. Ben bu sıramı böyle bu şekil sıra sonuna kadar devam edeyim. Geleyim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şimdi beş tane zincirimi çektim, ipimi doladım ve şöyle şu zincirimizin içine şöyle kenar olacak şekilde, kenarımız düzgün duracak şekilde şöyle batıyoruz. Bakın, bir ipimi doladım, aynı yere battım. iki ipimi doladım, üçüncü trabzanımı yapıyorum. üç üç tane trabzan aynı yere yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim, modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim. Ortaya bir tane trabzan yapıyoruz. Bu şekil. bir, iki, üç zincir çektim. üç zincir çektim, hemen dibindekine şöyle battım. Birinciye değil ikinciye hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın trabzanımızın dibindeki birinci zincir değil ikinci zincire sık iğne ile sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. İlk trabzan değil ikinci trabzanı. Bir çektim durdum. İkinci trabzana battım, bir çektim durdum. Üçüncü trabzana bir çektim, hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir. Hemen dibindeki zincir değil ikinci zinciri hanımlar. Bir zincir atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen bakın bu trabzanlarımızın dibindekine değil yine bir öncekine. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Birinci trabzan değil ikinci trabzanın tepesine bir çektim durdum. Bir çektim durdum. Bir çektim. Hepsini bir kapattım. üç tane trabzanımızı bir kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir. Birinci zincire değil hanımlar, İkinci zincirimize sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine karşıda da yine ikinci zinciri hanımlar. bir, iki, üç. üç zincir, ipimi doladım, bir değil ikinciye. Bir çektim durdum. Bir çektim durdum.
Bir çektim, durdum. Bu şekil hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir. Birinci zincire değil hemen ikinciye bu şekilde hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen ikinci zincire sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir. Birinci trabzan değil ikinci trabzanı. İpimi doladım. Çek, dur. Bir kere çekiyoruz, duruyoruz. üç tane trabzanı hep birlikte kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir. Şöyle ikinci trabzanı. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen ikinci trabzana bir, iki, üç zincir. İpimi doladım. Şöyle kenar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Çevirdim hanımlar. Modelimi çevirdim. Bakalım altı tane yetiyor mu yetmiyor mu? Yetmese yedinciyi de çekeriz. İpimi doladım ve tra-, e, zincirimin tam ortasına yine batıyorum. Şöyle bir tane zincir daha çekebiliriz. yedi tane zincir çekiyoruz bu kenarda. İpimi doladım ve şöyle beş tane yine trabzan yapıyorum aynı zincirin içine. Modelim bu şekil hanımlar. Bakın beş tane zincir çekip buraya atacağım. Oradan beş tane çekip yine burada trabzan yapacağım. Bu şekil ilerliyor. Ben biraz daha ilerleteyim modelimi. Son haliyle karşınızda olayım. Evet hanımlar. Bakın modelimin son hali bu şekil. Bakın ne kadar güzel, ne kadar tatlı bir model. Çok hafif, çok soğuk denecek kadar ılık bir ütüle ütüledim. Bakın bu ütülenebilen bir ip olduğunu daha önce de söylemiştim. Hanımlar şöyle kalan zincirimizi şöyle iki tane bırakıyoruz. Üçüncü de şöyle kesiyorum. Ve ipimizin ucunu şöyle çekiyoruz. Bakın hiçbir sökülme olmuyor. Umarım modelimi beğenmişsiniz hanımlar. Bundan çok güzel yazlık bluzlar yapabilirsiniz, yelekler yapabilirsiniz, yazlık hırkalar yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz, içine astar koyup şal yapabilirsiniz, etol yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Modelimin tersi düzü yok bakın. Her iki taraftan da örüldüğü için pek modelimin tersi düzü yok. İki tarafı da aynı. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.